Evet arkadaşlar, Ben Bunu Yaparım kanalının yeni videosu iPad ile GarageBand uygulaması aracılığıyla seslendirme çalışmalarımızı ve podcast çalışmalarımızı nasıl editleyeceğiz, nasıl yapacağız, nasıl temizleyeceğiz onları anlatacağım sizlere. Efendim öncelikle neden iPad, bunu bir soralım. Neden iPad? Çünkü ben haber perforeleri okuyorum veya sesli kitap çalışmalarım var. Sesli kitap çalışmaları bu home stüdyomda şöyle şurayı da indireyim. Bu şekilde burada yapıyorum bilgisayarda veya mikrofonumda. Ama haber perforeleri her zaman evde olamıyorum. Haber de biraz mesai isteyen bir şey. Onun için dışarıda, ofiste, evde ya da arabada ya da ne bileyim herhangi bir yerde, parkta, bahçede seslendirme çalışmalarınızı, haber perforelerini ya da her ne gerekiyorsa pratik yapma amacıyla iPad'i kullanıyoruz. Laptop kullanmıyor, kullanmak istemiyorum. Çünkü laptop arabada veya iş yerinde dikkat çekiyor. Kaba bir görüntü. Arabada mouse ve klavye kullanımı bayağı problem oluyor laptopta. Onun için iPad ve GarageBand uygulamamızı kullanıyoruz. Kısaca anlatmak istiyorum sizlere. Ben kaydımı Zoom H altı mikrofonumla yapıyorum. Kendi içine kaydediyorum. Daha sonra GarageBand'e iPad'e atıp editliyorum. İsterseniz bu mikrofonu veya kendi U S B mikrofonunuzu ses kartı olarak ya da direkt mikrofon olarak GarageBand'e kayıt yapabiliyorsunuz. Ee, bu ekrandan kaydımızı yapıyoruz. Burada birkaç ekran var. Müzisyenlerle alakalı, onlar bizi ilgilendirmiyor. Ses kaydedicisine basıyoruz. Burada biraz ayrıntılı ayarlar var. Anlatmak istiyorum onları. Çünkü e, bunları anlatmazsak biraz şu ayarlar farklı oluyor e, şeyde. E, oraya bastığımızda, şu mikrofon simgesine bastığımızda, ses kaydedicisine bastığımızda, bunu açtığımızda şu ayarların tamamının sıfır olması lazım. Burada gördüğünüz gibi. E, şuna bastığımız zaman şurada farklı ayarlar var. Işıktan görünmüyor. Şöyle göstereyim. Bunları kullanmıyorum ben. Kendim ayarladığım bir ayar, onu kullanıyorum. Şöyle özel demişiz. Ham ses diye ayarlamışım ben. Ayardan kastımız da şuradan kaydedebiliyoruz istediğimiz ayarı yapıp. Ayardan diye basalım. Evet, şu mikrofon simgesine basıp ayarlarımızı şuradan yaptıktan sonra kaydedebiliyoruz. Gördüğümüz gibi bunların hepsinin sıfır olmasını istiyoruz. Niye? Ajanslar, stüdyolar ya da kanallar e, mümkün olduğu kadar ham ses istiyorlar. Üzerinde oynanmamış ses istiyorlar. Bunlar kompresör yapıyor. Bas tiz ayarları falan ya da ne bileyim e, reverb'tür, ne bileyim o tarz şeyler veriyorlar. Bunları kullanmak istemiyoruz. Direkt ham ses ve temiz ses göndermemiz gerekiyor. Buraya bastık. Kaydımızı buradan yapabiliriz. Record aracılığıyla. iPad'in kendi mikrofonu e, birçok seslendirmeci için yeterli olabilir. Ama ben Zoom H altı kullandığım için e, kullanmıyorum o kendi mikrofonunu. Veya yanda Type-C girişimiz var. Herhangi bir U S B çeviriciyle kendi mikrofonunuzu tanıtabilirsiniz. E, GarageBand uygulamamıza. Bu şekilde seslerinizi editleyebilirsiniz. Kaydımızı bu record tuşundan yapıp stop'a bastığımızda bizi şöyle tekrar göstereyim. Kendim bildiğim için sizi de. Evet, şu şekilde gördüğümüz tuğla desenleri var ya, buna basıyoruz. Bu bizi edit ekranına, yani timeline'ımıza getiriyor. Timeline'ı tanırsınız, seslendirme işleri yapan arkadaşlarımız bilirler. Bir mikrofon simgesi var, yani bu bir kanal, bir tane kanal. Biz buralarda gitardır, ne bileyim farklı enstrümanlar eklenebiliyor ama biz müzisyen olmadığımız için onları yapmayacağız tabii. Sesimizi ben Zoom'dan alıp bunun içine kopyalıyorum kablo aracılığıyla. Kopyalıyorum veya sizin sesiniz her neredeyse şu arkadaşa basıyorsunuz dosya konumunu bulmak için sesinizin konumunu. Eğer buradan kayıt yaptıysanız zaten bu timeline'a atıyor kaydınızı. Ama atmadınız, başka bir hafıza kartından, flash bellekten herhangi bir şeyden ses alacaksınız. O zaman bu arkadaşa basıyoruz. Bu bize dosya konumunu soruyor. Şu altta dosya konumunu bulabilmemiz için dosyalar uygulamasındaki öğelere göz at diye bir e, tuş var. Buna basınca bizi iPad'in içindeki gördüğümüz şu e, şeye gösteriyor. Kla-, içindeki klasörleri, kendi dosyalarını gösteriyor. iPad'imin içinde benim sesim. E, buradan mesela hangisini alalım? Aldım diyelim. Buradan birine bastığımız, dokunduğumuzda bize şu ekran geliyor. Dokunuyoruz. Bu ekran geliyor. Hangi sesi istiyorsak ona dokunduk. Biraz bekliyoruz, bir iki saniye buraya atıyor. Attı benim sesimi. Ben bu sesimi şimdi şuradan bu şekilde tutup timeline'ın üzerine bırakabiliyorum. Gördüğünüz gibi spektrum işaretlerimiz çıktı ortaya. Sesimiz çıktı. Şu şekilde imleci başa alıp oynatabiliriz.
Kısa bir kayıt yapalım. Şöyle şunu biraz açayım. Kuyucaklı Yusuf. Yusuf, anne babası köyü basan eşkıyalar tarafından öldürüldüğünde ufak bir çocuktu. Olay
Bu şekilde. Peki arada nefes aldık, hata yaptık, yanlış yaptık. Nasıl temizleyeceğiz? İmlecin olduğu yer görüyoruz. Hareket halindeyken de yapabiliriz. Timeline'a bir kere dokunduğumuzda bize böyle bir menü getiriyor. Biz buradan böle basıyoruz. Böle bastığımızda bize bir makas işareti veriyor bu şekilde. Parladığı için görünmüyor. Şöyle çevirsem. Gösteremiyorum, karanlık. Anlamışsınızdır. Bu işareti istediğimiz yere getirip nereyi temizlememiz gerekiyorsa şu şekilde aşağı indirdiğimizde sesi ikiye böldü. Timeline'ımızı ikiye böldü. Bu şekilde alabiliriz. Mesela şurada nefes var diyelim. Bu nefesi şu şekilde tutup temizleyebiliyoruz. Sonra bunu gelmesi gereken yere getiririz ya da kalır. Sonra imlecimizle bu şekilde.
Kuyucaklı Yusuf. Yusuf, anne babası köyü basan eşkıyalar tarafından öldürüldü.
Evet, bölme işlemi böyle. Peki bunun sesi düşük. Ne yapacağız? O zaman bunun sesi düşük olduğunu düşünüyorsak ya da yüksek olduğunu düşünüyorsak şurada gördüğümüz mikser işareti, F X tuşunun yanındaki mikser işaretine basınca birçok ayarımızı bize buradan veriyor.
Bu iç ses yüksekliği dedi. Master dediğimiz ya da neyse her ne diyorsanız volume. Bunu bu şekilde yükselttiğimizde kaydımız yükselir. Yüksek olarak kaydeder ya da düşürmemiz gerekiyorsa düşürürüz. Bu şekilde ben böyle istiyorum. Peki dip seslerimiz var. Mesela bunları nefes e, sesleri ya da dip seslerini nasıl temizleyeceğiz? Yazılım ekleri ve E Q diyor. Buraya basıyoruz. Yanındaki imlece. Gürültü kapısı diye bir şey var gördüğünüz gibi. Bunu power tuşundan aktif ediyoruz önce. Sonrasında ayarına bakacağız. Ben P C'de Cubase kullanıyorum. Cubase'de şu ayarım burada eksi yirmi. Ben eksi otuz beş kullanıyorum kendi sesimde. Ama sizin sesiniz nasıldır onu deneme yanılmayla ya da kayıt ortamınız nasılsa fan sesidir ya da ne bileyim başka herhangi bir rüzgar sesi varsa buradan kendinize göre ayarınızı yapabilirsiniz. Eksi otuz beş kullanıyorum ben. Bu şekilde kaydımı ben tamamlıyorum. Şöyle geri gelip mesela reverb vermek istiyoruz. Buradan altta ana iz efektleri menüsünün altında yankı ve reverb, e, tuşlarımız var. Buradan reverb'ümüzü veya yankımızı, ekomuzu verebiliriz. Şey, bunlar bu şekilde. Peki ben bir kayıt yaptım, şiir okudum diyelim mesela. Bunun altına müzik eklemek istiyorum. E, peki müziğin sesiyle benim sesim üst üste geldiği zaman ortaya rahatsız edici bir ses çıkar. Bunun için müziğin sesini biraz kısmamız gerekir. Yani eski kullandığımız programlarda Wavelab olsun, Cool Edit olsun veya e, Cubase olsun. Bunlarda kullandığımız bizim pointlerimiz vardı. Pointler bunda da var. Şu mikser tuşuna basıp tekrar şu ekranı kapattık. Bu sefer öyle pointlerimize ulaşmamız için bu mikrofon simgesine bir kere dokunuyoruz. Dokunduğumuzda yine bize bir menü veriyor. Bu menü üzerinden otomasyon tuşuna bastığımızda bizim gördüğümüz gibi point noktalarımızı koyabileceğimiz bir çizgi çıktı ortaya. Bu ses için ikinci bir, kan-, bir kanalı, müzik ekleyeceğimiz kanalı şu artıdan ekleyebiliyoruz. Ne ekleyeceğiz? Yine boş ses kaydedicisi ekleyip yine timeline'a basıp bastığımızda buraya ikinci kanalımızı eklemiş oldu. Buraya istediğimiz sesi yine şu arkadaş aracılığıyla buradan alıyoruz. Buraya atıyoruz sesimizi. Tabletin içinde müzik var mı bilmiyorum. Uğraşmaya gerek yok onunla. Ben size yine şunun üzerinden göstereyim point yapmayı. Otomasyona basıyoruz. Dokun, e, şuradan kalem işaretinden bu kilidi açmamız lazım. Yoksa izin vermiyor point noktalarına koymamıza. Dokunuyoruz. Point noktamızı koyduk. Buraya da dokunuyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi pointlerimizi oluşturuyor istediğimiz gibi. Şöyle tutup indirdiğimizde müziğin sesini ya da her ne sesi kısmak istiyorsanız kısıyor. Tekrar dokunup şuralardan şöyle açabiliyoruz. Gördüğümüz gibi Wavelab'deki veya Cubase'deki veya hangi ne kullanıyorsanız Audition gibi programlarda kullandığımız pointlerimizi bu şekilde kullanabiliyoruz. Tekrar bu ekrandan çıkmamız için bize yaptığımız şu işlemi kaydetmek için bittiye basınca işlemimiz tamam. Sesimiz ona göre kısıldı, açıldı. Zaten çizgilerden de belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Peki bunu nasıl kaydedeceğiz? Editleme işlemimiz bitti. Sesi temizledik. Ekomuzu, reverb'ümüzü verdik. Ee, ne denir ona?
Hmm, unuttum adını. Ses, dip sesleri temizledik. Ondan sonra nasıl kaydedeceğiz? Şuradaki boş sayfa işaretine basıyoruz. Yaprak işaretine. Dokunduğumuzda bizi bu şekilde buraya atıyor. İsmini parça diye yazar. Ama daha önce ben kayıt yaptığım için zannımca Yusuf diye atmış buraya. Mühim değil. Proje dosyası bu. Bu GarageBand'in proje dosyası. Bu proje dosyasını GarageBand uygulaması kullanan ajanslarınıza da gönderebilirsiniz. Veya siz ses dosyası olarak W A V ya da M P üç olarak gönderebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız peki? Üzerine basılı tutuyoruz. E, proje dosyamızın. Basılı tuttuktan sonra paylaş var. Burada bir sürü şey var. Paylaşa basıyoruz. Paylaşa basınca bize diyor ki bunu proje dosyası olarak mı paylaşmak istiyorsun? Bu yaptığın müziği ya da her neyse bunu zil sesi, e, Apple için zil sesi mi yapmak istiyorsun? Yoksa M P üç, W A V ya da herhangi bir ses formatına mı dönüştürmek istiyorsun? Biz ajanslara genelde WhatsApp üzerinden haber perforelerim M P üç olarak gidiyor az yer kapladığı için. Ama daha düzgün işler yaptıysanız tabii W A V olarak kaydedebilirsiniz. Parçaya bastık. Burada orta kalite yüz yirmi sekiz kilobit saniye dediği M P üç, bildiğimiz M P üç. Ama biz W A V, W A V çalışıyorum ben genelde. W A V olarak en altta W A V'ı işaretledim ben. Şöyle bir sorunumuz var ama bu GarageBand'de kırk dört bin yüz kilohertz kayıt yapabiliyor. Ben Zoom H altı mikrofonumdan kırk sekiz bine yirmi dört bit olarak gönderiyorum. Ajanslar da bu şekilde istiyor. Ama bu maalesef kırk dört bin yüz yapıyor. Güncelleştirmesi, güncellemesi gelir mi bilmiyorum. Gelirse düzeltirler. Veya ne, neye göre düzeltiyorlar bilmiyorum tabi. Mecburen W A V olarak bu olduğu için bunu seçiyoruz ve paylaş diyoruz. Bu bize diyor ki ben bunu nereye kaydedeyim? Ee, ben iPad'imin içine dosyalara kaydedeceğim. Flash bellek ya da ne taktıysanız zaten onu burada gösteriyor. Şu an bir şey takılı olmadığı için görmeyecek onu. Direkt iPad'in içine ben bunu ses dosyası olarak nereye kaydedeyim diyor. iPad'in içine, iPad'imle diye şuradan kaydet diyorum. Ondan sonra bundan olduğu için tamam. Bu şekilde bunu kaydetti iPad'imizin içine. Nereye kaydetti? Dosyalarıma giriyoruz. Gördüğümüz gibi bu benim çirkin yüzüm. Evet, buraya Yusuf diye atmış gördüğümüz gibi ses dosyasını. Bu şekilde buradan WhatsApp üzerinden ya da mail olarak ya da her ne şekilde iPad'den nasıl alıp dışarı aktarabiliyorsanız bu şekilde şöyle paylaşabiliriz. Mail olarak zannımca gider ya da paylaş dediğimizde ne veriyor? Evet, mail olarak ya da ne bileyim bir şekilde gönderebiliyoruz bunu ajanslara ya da nereye göndermemiz gerekiyorsa. Evet, videomuz bu kadar. Ben dediğim gibi Zoom H altı kullanıyorum ama yandan U S B mikrofon, başka mikrofonlar tanıyor bildiğim kadarıyla iPad. Bunu laptop daha laptop'tan daha derli toplu olduğu için tercih ediyoruz. Böyle hemen katlıyoruz. Arabada olsun, ne bileyim, ofiste, iş yerinde dikkat çekmemek adına ben tableti daha uygun buluyorum bu şekilde. Son derece dikkat çekmeyen bir şekilde gayet tertipli, düzenli. Arabanın içinde de özellikle ben arabada çok kayıt yapıyorum haberleri. Arabanın içinde son derece kullanışlı oluyor. Bu şekilde videomuzu tamamladık. iPad'den böylece kaydımızı yapabildik.
Evet, beğenip abone olup, abone olup paylaşıp arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız seviniriz. Hepinize iyi günler dileriz.